Bir dakika, şunu şöyle koyayım.
Şunu şöyle bırakayım.
<laughs>
Sizce gelecekte zihnimizi bilgisayara aktarıp izlemek mümkün mü?
Bence mümkün.
Bence mümkün değil.
Round one. Fight!
Beynimiz elektriksel sinyallerle çalışan bir sistem. Bunları dijital bir ortama kopyalayabilirsek bilgisayara aktarabilmemiz mümkün.
Bilinç sadece sinirsel bağlantılar değil, biyolojik süreçler ve kimyasal etkileşimlere bağlı. Bunları dijital bir ortamda tam olarak simüle etmek ne yazık ki sihirli değnek teknolojisi gerektiriyor. Nesin sen, Dudu Peri mi?
Tam bir bölüm vardı. <laughs> Mesela. Yapay zeka ve nörobilimdeki gelişmelerde bu süreçlerin dijital kopyalarını yaratmak mümkün olabilir.
Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, bilinç karmaşık bir fenomen. Bilincin öznel deneyimini ve kişisel farkındalığı dijital olarak kopyalamak sınırları aşıyor.
Her şey zamanında imkansız görünüyordu. Uçaklar, zaman yolculuğu diyecektim.
Zaman geriye aksın.
Her şey bir zamanlar imkansız görünüyordu. Uçaklar, uzay yolculuğu, belki de bilinç aktarımı bunlar gibi gelecekte gerçekleşebilecek bir dönüm noktasıdır.
Ama biyolojik bilinç ile dijital simülasyon arasında temel farklar var. Bilincin tüm karmaşıklığını bir bilgisayara aktarmak insanın biyolojik doğasına aykırı. Hem dijital bilincin sabah kahvesi içmeden çalışacağını kim garanti edebilir?
Tek derdimiz buydu yani. <laughs> O kadar tepkisi var.
Kahve kırmızı çizgimiz arkadaşlar. Peki sizce zihnimizi bilgisayara aktararak izlemek mümkün mü?
Yorumlarınızı bekliyoruz.